Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün yaz aylarında böyle dolabınızdan çıkarıp soğuk soğuk yiyebileceğiniz kedi dili tatlısı yapacağız. Hemen ne yapıyorum? Bir su bardağı süt, soğuk süt aldım. Kedi dillerimi de şu şekilde içerisine batırıyorum. Arkalı önlü olacak şekilde. Şekerli kısmı üste gelecek şekilde tepsime ya da bir borcama bu şekilde kedi dillerimizi yerleştiriyoruz. Sütün içerisine iyice buluyoruz. Daha sonra böyle diziyoruz. Kedi dillerimizi bu şekilde dizdikten sonra da hemen pudingimize geçeceğiz. Pudingini hazırlıyoruz. 3 yemek kaşığı dolu dolu un koydum. Yine dolu dolu 2 yemek kaşığı da nişasta koyuyorum. Buğday veya mısır nişastası hiç fark etmez arkadaşlar. 1 su bardağı şu şekilde 200 miligramlık klasik su bardağı ölçüsüyle 1 su bardağı da şekerimi koydum. Şimdi katı malzemelerimi şu şekilde karıştırıyorum. Daha sonra üzerine 1 litre süt ekliyorum. Sütümüzü de koyduk. Şimdi topaklanmayacak bir şekilde sürekli karıştıra karıştıra ocağımızın üzerinde kaynatmaya başlayacağız. Kaynadıktan sonra da içerisine vanilya ve tereyağı atacağız. Şimdi bunları güzelce bir kaynatalım. Bakın kremamız koyulaştı. Şimdi içerisine bir yemek kaşığı kadar tereyağımı da attım. Bir paket de vanilya atıyorum. Güzelce karıştırıyorum. Yağım erinceye kadar. Ve bunu şimdi kedi dillerimizin üzerine dökeceğiz. Biz de bu arada çikolata sosunu yapalım hemen. Pudingimizi sıcak sıcak kedi dillerimizin üzerine döküyoruz. Şu şekilde kapatalım üzerini. Hemen çikolata sosumuzu yapalım. Onu da biraz soğutmamız gerekiyor. Çikolata sosumuz için de bir paket çikolata sosunu küçük bir tencerenin içerisine aldım.
Çikolata sosumuzun üzerine 2 su bardağı soğuk süt ekliyorum. Paketinde 2,5 yazıyor ama biz tam kıvam alması için 2 su bardağı kullanacağız. 2 su bardak sütümüzü de koyduk. Şimdi bunu da güzelce karıştıracağım. Ocağımın altını açtım ve yine çikolata sosumuz tam kıvam alıncaya kadar bu şekilde karıştırmaya devam ediyoruz. Topaklanmamasını istiyoruz o yüzden. Güzelce karıştıralım. Daha sonra da piştikten sonra üzeri kabuk bağlamaması için ara ara karıştıra karıştıra soğutmamız gerekiyor. Çikolata sosumuzun daha parlak olması için ve daha güzel bir kıvam alması için bir tatlı kaşığı tereyağı içerisine ekledim. Bu da bir püf noktaydı arkadaşlar. Şimdi bunu karıştıra karıştıra üzeri kabuk bağlamaması için karıştırarak soğutacağız. Daha sonra tatlımızın üzerine bunu da dökeceğiz ve buzdolabında dinlendirmeye bırakacağız. Çikolata sosumuz soğudu. Ben içerisine biraz fındık geçirdim rondodan. Fındık koydum. Böyle çok daha güzel oluyor arkadaşlar. Şimdi çikolata sosumu da pastamın üzerine döktüm. Şöyle her tarafına yaydıralım. Evet, pastamız hazır. Şimdi üzerine streç kapatıp buzdolabında bir gün kalırsa çok güzel bir sonuç alırsınız arkadaşlar. Ama aceleniz varsa 4-5 saat kadar buzdolabında dinlendirmemiz gerekiyor. Daha sonra sunumda bir arada olacağız. Tatlımız 3-4 saat kadar buzdolabında bekledi arkadaşlar. Gerçekten de muhteşem bir lezzet oldu. Şimdi şöyle size iç dokusunu da göstermek istiyorum. Yumuşacık. Kedi dili zaten sütle ıslandığı için daha da bir böyle bir yumuşacık oluyor. İçinin kreması ve üzerinin çikolata sosu, çikolata sosunun içerisindeki fındık gerçekten de harika bir lezzet katmış arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Yapıp denemek isteyen herkese afiyet olsun. Yaptıklarımı beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı lütfen unutmayın. Bir dahaki videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun efendim.